Dünyamızda bizden önce kimler yaşamış? Bastığımız topraklarda hangi hayatlar, hangi hikayeler var olmuş? Hatta daha yakına gidelim. Arka bahçemizde neler olmuş? Hangi canlıların yaşam alanıymış? Esmavi Kitap'tan merhaba. İki küçük kardeşin macera dolu hikayesi Arka Bahçede Kazı. Ayhan dinozor kitaplarına çok meraklı. Kübra ise dışarıda eğlenceli bir şeyler yapmak istiyor. Tamam, dışarıda seninle oynarım diyor Ayhan. Ama hava çok sıcak. Bir yüzme havuzu olsaydı. Kübra diyor ki arka bahçemize yapabiliriz. Hemen annesiyle babasına söylüyorlar. Babası çok pahalı. Arka bahçeye havuz yaptırmak bütçemizi aşar. Ama kendimiz yapabiliriz diyor. Ayhan babasının şaka yaptığını söylese de Kübra kendilerinin yapabileceğine inanıyor ve arka bahçeyi kazmaya başlıyorlar. O da ne? Kübra'nın küreğine sert bir şey çarpıyor. Önce taş, odun parçası sanıyorlar ama çıka çıka kocaman bir kemik çıkıyor. Belki bir atın, belki bir dinozorun kemiği diye heyecanlanıyorlar. Kemiğin boyunu ölçüyorlar ve kemiği hemen alıp şehrin müzesine götürüyorlar. Bir dinozorun kemiği değil ama tüylü bir mamutun kemiği olabilir. Ayhan tüylü mamutun buz devrinde yaşadıklarını anlatıyor kardeşine. Ve hemen buz devrinin canlandırdığı bölüme geçiyorlar. Buz devrinde yaşadıklarını hayal ederek kendilerini bir avcı olarak düşünüyorlar. Müze görevlisiyle karşılaşıyorlar. Bunu nereden bulduklarını soruyor. Anne babasını ziyaret eden müze görevlileri ve bilim insanları arka bahçelerinde kazı yapmak istediklerini söylüyorlar. Kısa sürede arka bahçede kazı başlıyor. Kübra ile Ayhan da onlara yardım ediyor. Yapılan kazıda mamuta ait bir diş buluyorlar. Mamutlar savaşmak için aynı zamanda beslenmek için de dişlerini kullanıyorlardı. Arka bahçelerinde bir mamut iskeleti vardı. Arka bahçelerindeki bu kazı Kübra ile Ayhan için muhteşem bir deneyim olmuştu. Ertesi gün aileleriyle gazetelere, televizyonlara çıkmışlardı. Annesi, çocuklar, bu kazıdan sonra arka bahçemizde kocaman bir çukur olacak. Peki sizce bu çukuru nasıl değerlendirmeliyiz diye sordu. Çok geçmeden arka bahçelerinde yepyeni bir havuzları olmuştu. Ayhan havuzlarının kocaman bir su kaynağı olduğunu hayal etti. Tüylü mamutların gelip oradan su içtiklerini, sanki onları görür gibiydi. Büyük bir keyifle havuzda yüzdüler, serinlediler, keyfini çıkardılar.
Arka Bahçede Kazı çocukların arkeolojiye olan tutkularını, bilime olan meraklarını gün yüzüne çıkarıyor. İki kardeşin bu maceralı hikayesini okurken arka bahçemizde neler olduğunu merak edeceğiz. Belki de kitaplarımızda okuduğumuz canlıların arka bahçemizdeki bıraktığı izlerin takibini süreceğiz. Keyifli okumalar diliyorum.